İstifade Ettiren Fikirler video serisinde ilk ürün yerleştirmemizi yapıyoruz. İsa burada, Navlungo. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Şaka yapıyorum, ürün yerleştirmesi değil. İsa'yı hatırlarsınız belki sekiz ay önce kendisiyle bir video çekmiştik. Kısa bir görüntüyü hemen sağda görebilirsiniz. on sekiz ayda sıfırdan on milyon dolara ulaşan bir şirketin sahibiydi İsa. Şimdi aradan sekiz ay geçti. Sıfırdan on milyona ulaşmıştı sekiz ay önce. Şimdi ne oldu, neler oldu biraz merak ediyorum ben de ve şu anda da kanalımızda en çok izlenen videolardan birisi. Yani ilk üçe girdi öyle söyleyeyim ve çok da talep gördü. İnsanlar merak da ediyor. Yorumlar oldukça fazla. bin kırk beş kişi yorum yapmış altına videonun. Ben de çok merak ediyorum. İsa hoş geldin öncelikle. Ee, nasıl gidiyor, neler yaptınız bu sekiz ayda, neler değişti?
Sağ ol, sağ ol Tuğer.
Ee, bize söyleyeceğin şeyler varsa çok e, merakla dinleyeceğim seni.
Eyvallah, teşekkür ederiz. Biz de takip ediyoruz. Senin de herhalde bu çektiğin yirmi yirmi beş videon oldu. Bazılarını izledim ben.
Çok daha fazladır da.
Ee, yok, yani şu seri, bu, bu seride evet.
Ha, seriden bahsediyorsun. Evet doğru.
Çok talep gördü. Biz de talep gördük. O yüzden ben bugün bir logo falan e, getirdim.
Hani izlenmeler boşa gitmesin.
Öncesinde bu kadar izle, bu kadar izleneceğini bilseydim. E, şirketin adını bile söyleyememişiz. Millet ne satıyor bu adam falan yazmış. bin kırk beş yorum var ama Navlungo'yu orada tam vurgulamamışız. Çünkü sen beni öyle bir çağırdın ki <laughs> ben bir yerde muhabbet etmeye geliyoruz diye düşünüyordum. <laughs> Şimdi yedi sekiz yüz bin lira doğru gidiyor video. O yüzden bu sefer ürün yerleştirdik abi. <laughs> Seninle beraber. Yani sekiz ay tabii az bir zaman değil. Şimdi o zaman seninle konuştuğumuzda işte biz on milyon dolar değerleme üzerinden e, yatırım arıyorduk. Şirket on milyon vesaire dedik. Bunu yanlış anlayanlar olmuş. Cebinde on milyonu var diyenler olmuş. Arayıp e, abi sen zengin mi oldun <laughs> diyenler oldu falan. Bir defa onu e, şey yapmak lazım. Startuplarda değerleme vardır. Yani bir şirket bütün K P I'lara bakılır. Bu şirketin işte geleceği e, puanlanır, ekip puanlanır. Startup değerlemesi yazarsanız Google arkadaşlar olayın aslında nasıl puanlandığıyla alakalı bir şey çıkar. İşin esprisi altına yazanlar olmuş, o yüzden söylüyorum. E tabii sekiz ayda seninle de güzel şeyler yaptık. Lojistik e, sektörü de Türkiye'de oldukça güzel gelişmelere sahne oldu. Ama en önemlisi e-ticaret bizim arkasından yakalayamayacağımız şekilde büyüyor. Yani inanılmaz bir giriş var bu sektöre. Özellikle Türkiye'de bizim paramızın maalesef değersizleşmesi. Sadece Türkiye'de değil, Ukrayna'da, işte Gürcistan'da, Azerbaycan'da yani doların güçlenmesi özellikle gelişmekte olan ülkelerin parasızın, paralarının değersizleşmesi sonucu. Tabiri caizse boş, boş zamanı kimin varsa e-ticaret yapmaya çalışıyor ve ilk başta şeyi deniyor, yurt içi e-ticaret yapmayı deniyor. Hemen arkasından da yurt dışına satışı ve satmayı deniyor. E bu da sekiz ayda pazarı iki katına çıkarttı. Çok net söyleyeyim sana. Biz de pazarı yakalamaya çalışıyoruz. Habire arkasından böyle koşturuyoruz. E bir defa e-ticaretçiler çok zeki adamlar. Beklentileri çok yüksek. Bizim gibi şirketlerin işi zor. kırk kişi olduk. Bunun yaklaşık on kişisi bilgisayar mühendisi. İyi yerlerden insan transfer ettik. Buna rağmen temposuna ayak uyduramadığımız bir sektörün içerisindeyiz. Özeti bu. sekiz ay, bu sekiz ayda tempoya ayak uydurmaya çalışmanın e, yolculuğuyla devam ettik abi. Öyle söyleyeyim sana.
Şirketin peki büyüme ivmesi nasıl gidiyor şu an?
Tam iki kat büyümüştür sekiz ayda.
İki kat büyüdünüz.
Ee, evet yüzde yüz büyümüşüzdür. Hani Büyüme nedir? Satın alan insan sayısı tam iki katına, yani şirket sayısı. Özellikle şirketlerin çok fazla ilgisi olmaya başladı. Yine hani son sekiz ayda neler oldu sektörde diye söylersen.
Hı hı.
Bu arada galiba ben bu soruyu cevaplayacak doğru kişilerden biriyim. Niye? Çünkü bunu taşıyan biziz. Hani birisi e-ticaret yapıyorsa biz bunun şa- şahitliğini yapıyoruz. Günün sonunda ürünleri bize geliyor. Bizim depolarımıza geliyor. İşte İstanbul'da, İzmir'de, Bursa'da depolarımız var. İşte şimdi Gaziantep'e açtık yeni. sekiz ayda bunlar da oldu bu arada. Seninle burada Kastamonu muhabbeti yapmışız ama orayı açamadık ama işte o günden itibaren İzmir, Ankara, Gaziantep gibi yerlere depolarımızı açtık.
Hı hı.
Ee, özür dilerim, Ankara'da da açmadık, açacağız. Bursa'da e, açtık. Bu da buna rağmen hala daha yakalayamıyoruz. Ticaret öyle demokratik hale geldi ki il fark etmiyor. Yani senin videoları bir miktar takip etse, e, işte Yiğit'in, e, ne bileyim sektörde eğitim verenlerin videoları bir miktar takip etse zaten işi öğreniyorlar ve Türkler e, bu coğrafya insanları zeki olduğu için hemen kapıp satışlarını yapabiliyorlar. Biz buradan da esinlenerek bir akademi devreye aldık. Sen de senden de yardım alıyoruz. Navlungo Akademi diye yazdığınızda çıkıyor. Burada da işte Etsy'den başlamak üzere eğitimler veriyoruz insanlara daha iyi satabilsinler diye. Biz biraz daha teknik eğitimler veriyoruz. İşte gümrükte başına şu gelirse ne yaparsın gibi gibi bir ekosistem oluşturduk. Bu sekiz ayda bir de bunu devreye aldık. Önceden sadece kargo satardık. Şimdi sadece kargo satışıyla olmuyor bu iş. İnsanlar satış için bir yerlerden destek bekliyorlar. Sizler de artık yetişemiyorsunuz. Milyonları buldu. Biz de elimizi taşın altına koyduk. Navlungo Akademi diye daha da büyüteceğimiz bir yapı devreye aldık. sekiz ayda güzel dersler çıkardık. Hani o günden bugüne bunlar oldu.
Ücretsiz değil mi Navlungo Akademi?
Navlungo Akademi ücretsiz. Telegram grubu var.
Hı hı.
Etsy Akademi diye gidiyor. İşte senin desteğin alarak belki Amazon Akademi'yi orada açacağız. Kendi web sitesinden satanlar için de Navlungo Akademi diye ayrı bir e, oluşum başlatacağız. Bunlara ücretsiz rehberlik, koçluk, sizler, sizlerden yararlanarak tabii vermeye devam ediyoruz. Bu sekiz ayda heyecan verici gelişmelerden en önemli, en önemli şeylerden birisi de bu. Öğrendik yani bu işi, bu işin sadece kargoyla olmayacağını, önünü ve arkasını doldurmamız gerektiğini de öğrendik. Çıkardığımız dersler, derslerden birisi de bu oldu.
Peki sen şimdi e-ticaretin lojistik kargo tarafında olduğun için e-ticaretteki büyümeyi en iyi ölçebilen insansın aslında baktığımız zaman. sekiz ay önce, yani pandeminin panik dönemi diyelim, panik döneminde e-ticaretin tavan yaptığı döneme göre bugün o sekiz aylık süreçte sence e-ticaret büyüdü mü, küçüldü mü, yoksa belli bir standarda oturdu ve o standartta gidiyor mu?
Çok büyüdü. Yani sekiz ayda büyümeye devam etti.
Büyüdü mü?
Sezonsal olarak tabii ki de dalgalanıyor. Örneğin bütün dünya Haziran ayında dışarı çıkmaya başladı. Yani dünyada Haziran itibariyle bir dışarı çıkış oldu. Dışarıda dışarı çıkınca online mağazalardan offline mağazalara doğru bir kayış oldu. Bir miktar düş, düşüş oldu orada. Ama yeni girenler o kadar fazla ki o düşüşü hissettirmiyorlar. Ee, bizim görüşümüz o. Yeni giriş çok fazla. Yeni giriş demek yeni motivasyon demek. Yeni hiç satılmayan bir şeyin satılması anlamına geliyor. Daha önce sat, satmayı denenmemiş bir şeyin, bir şeyin satılması anlamına geliyor. Bu nedenle E, normalde yaz ayları durgun geçer bilirsin yurt dışı satışlarında. O durgunluğu yaşamadık. Sebebi ne? Yeni girenler. Deli gibi talep geliyor. Böyle bir şey olamaz.
Peki şöyle bir istatistik var mı elinizde? Türkiye'den Amerika'ya, Avrupa'ya, dünyanın herhangi bir ülkesine günlük çıkılan kargo adeti. Yani sadece sizin Navlungo şirketinde değil, genel Türkiye e, genelinden bahsediyorum.
Ee,
Böyle bir istatistik var mı ya da tahmin?
böyle, şöyle yapar, ya burada tahminleyelim beraber. Hani yazılı bir şey yok.
Hı hı.
Tamamen kendi tecrübeme dayalı olarak söyleyeceğim.
Hı hı.
otuz otuz beş bin Etsy satıcısı olduğunu tahmin ediyoruz. otuz otuz beş bin kadar da Amazon satıcısı olduğunu tahmin ediyoruz. Toplam altmış bin kadar satıcı olduğunu tahmin ediyoruz. Bunların haftada en az iki tane ürün çıkarttığını düşünürsek haftada yüz yirmi bin, aylık böyle beş yüz bin, bir milyon paketlere doğru giden bir şey olduğunu bir Evet, bir milyon pakete doğru, yani beş yüz ila bir milyon net tahmin yapamıyorsun.
beş yüz ila bir milyon paket.
Arada yapıyorsun.
Hı hı.
Paket olduğunu düşünüyoruz e, yurt dışına çıkış. Bu da en kötü senaryoda. Çünkü ben çok iyi biliyorum ki günlük üç yüz paket, beş yüz paket veren müşterilerimiz var bizim.
Tabii.
E, e tabii hiç vermeyen de var. Onları dengelersek bence bir yerde yazmıyor. Belki izleyenler bir report e, bulurlarsa eklesinler e, yoruma.
Hı hı.
Benim tahminim bir milyon paketi buluruz. Ama daha önemli olan şeyi söyleyeyim sana. Örneğin Türkiye Amazon e, satıcı sayısında ilk ona giremiyordu dünya üzerindeki ülkeler arasında.
Evet.
Mesela İtalya'da iki yüz bin satıcı varken Amazon'un kendi verilerinde Türkiye'de beş bin satıcı olarak gösteriyorlar. Şimdi bu şunu gösteriyor arkadaşlar. Biz İtalya'yı yakalayacağız. Yani bu da şu anlama geliyor. Türkiye'deki bu e-ticaret satışları, yurt dışından bahsediyorum bu arada, tam kırk katına çıkacak. iki bin yirmi beşin sonuna kadar. Yani bugün bir milyon paket çıkıyorsa bunun belki paket sayısı doğru orantılı artmaz. Yani kırk milyon olmaz ayda. Ama en az yirmi milyon olacağını tahmin ediyoruz. E zaten biz de beş yıl sonrayı düşünerek bugünden hareket etmeye çalışıyoruz. Yani iki bin yirmi beşin sonunda ne olura bakmaya çalışıyoruz. O yüzden de kariyer hedefi olanlar bu işin beş yıl sonrasına bakarak karar vermeleri lazım. Yani şirket kurmayayım nasıl olsa devlet görmez dememeleri lazım. Eğer bugün işi usulüne göre yapmazsanız iki bin yirmi beş yılında tam para kazanacağınız zaman bir vergi cezası yersiniz. Olduğunuz gibi kalırsınız. O yüzden de iki bin yirmi dördü yirmi beşi önünüze alacaksınız. Yani ne oluyor? Buralarda ne oluyor? Bugünden vereceğiniz o vergi, açmadığınız şirket, yapmadığınız o e-ticaret davranışlarını bugün itibariyle düzeltmek lazım. Nacizane tavsiyem.
Peki bu e-ticaret davranışları düzeltildiği takdirde Türkiye'de satıcıların artmasıyla birlikte özellikle Amerika tarafında. Şimdi gereksinimler de artacak. Lojistik gereksinimleri artacak. Belki eğitim, işte sonuçta herkes daha çok öğrenmek, daha fazla satış yapmak için farklı kaynaklara başvuracak. E, bu kaynakların da artması gerekiyor. Ve bunun için, bunun, aynen bunun için de zaten hani akademi kurmuş olmanız mesela mantıklı.
Müthiş bir tespit.
Yani orada sonuçta eğitim talep eden kişiye istinaden eğitim verenlerin de aslında çoğalmasını sağlamış oluyorsunuz.
Süper. Çok doğru.
Belki de eğitim veren kişilerin yetiştirilmesi gerekiyor.
Evet.
Tıpkı Türkiye'de öğretmen yetiştirilmesi gibi.
Eğiticinin eğitimi.
Eğiticinin eğitimi gibi, evet.
Evet.
Yani böyle bir açıklık da olabilir belki.
Bu arada bravo, müthiş bir şeye tespitte bulundun.
Herkes ürün satmaya odaklanıyor. Yani bardağı alırım satarım, onu alır satarım diye. Burada da tavsiyem şu arkadaşlar. Biraz daha böyle kadrajı değiştirmek lazım. Herkes bir şey alıp bir şey satarsa olmaz. Ne yapalım? Yani peki ne yapacağız? Yani zaten kargocu sensin. Navlungo, işte Eğitmen Tuğer. Biz ne yapalım? Yani ne, nereden girelim bu işe? Çin'e bakın arkadaşlar. Çin'de mesela e, biliyorsunuz Çin e, bütün ihracatın, Çin dünyanın en büyük ihracat ülkelerinden bir tanesi e, ve bununla büyüdüler. Ve e-ihracat toplam ihracatlarının yüzde yirmisinin üzerinde. Yani her beş tane çıkışın bir tanesi e-ihracat. Bu da şu anlama geliyor. Aslında Çin'in başarısı yüzde yirmi yirmi beş bu videoyu izleyenlerin sayesinde oldu. Yani Çin'deki Çinli olan bu videoyu izleyenlerin sayesinde oldu. Küçük girişimciler, küçük şirketler, şahıslar bunların sayesinde oldu. Bunlar dünyaya sattılar. Bunlar geleneksel iş yapanların satmalarını sağladılar. Babası bir şey yapıyor, dünyaya satamıyor. O, o evin çocuğu babasını dünyaya taşıdı. Çin'in başarısı bu. Yeni nesil İngilizce falan öğrendi. Artık İngilizceye de gerek yok. Translate her şeyi hallediyor. Bizim bir müşterimiz var. Günlük üç dört yüz çıkış yapıyor. Gram İngilizce bilmiyor. Ben de buna şaşırıyorum bu arada, nasıl olur diye. Ben de onu çözemedim. Onu da sana sorarız. Şimdi örnek vereyim. Bir tane Çinli firmayla tanıştım. Tek yaptığı Çin'den biliyorsunuz e-ticaret sadece bulunduğun ülkeden alıp satmak değil. Başka ülkelerden alıp başka ülkelere de satıyorsun. Başka Çin'den alıp satanlara inspection yapıyor. Yani adam doğru malı koymuş mu diye bakıyor. Paket başı para alıyor. Gidiyor bakıyor. Paket başı para alıyor. Size örnek. Lashing yapıyor. Doğru paketlenmiş mi diye bakıyor. Paketlenmediyse bir daha paketliyor. Çünkü Çinliler paketleme konusunda zayıflar. Onu görmüş. Ben diyor benim depoma gönderin ürünleri ben tekrar paketlerim diyor. Bunu yapıyor. Analitik tool'lar geliştiriyorlar. İşte Amazon'da, Etsy'de, AliExpress'te tedarikçi bulan şirketler var. Danışmanlık veren şirketler var. Fotoğraf hizmeti verenler var. Yani kısacası kendinize bir alan seçin ve o alanda özelleşin. iki bin yirmi beş yılında eğer yer edinmek istiyorsanız bugünden başlasanız ve iki sene bu işi bir disiplinli bir şekilde ilerletseniz iki bin yirmi dörtte falan ciddi geliriniz olur. Alsat dışındaki fırsatlardan bahsediyorum. Senin aklına geliyor mu? Alsat dışında, yani bir şey alıp satmak dışında e-ticarette neresinde şey yapabilirler? Kariyer yapabilirler ya da iş yapabilirler.
Yani üret, üretim. Yani sıfırdan üretim. Mesela geçen bir konuğumuz vardı. Sıfırdan bir kazı kazan şeklinde kazılan böyle poster üretmiş. Ya, ilginç bir fikir gerçekten. Türkiye'de yapılabilecek e, na, nadide.
Kazı kazan şeklinde yapmış öyle mi?
Ya poster var, kareler var. Kazıyorsun bir noktayı. İşte orada bir şey çıkıyor mesela sevgilinle diyelim ki oynuyorsun onu. E, diyor ki e, mesela işte bana gülümse diyor. Yani mesela gülümsüyor, hani yarışma gibi bir şey. Ya da Netflix'te film izliyorsun diyelim ki.
İlginç ürün bir, satıyor değil mi bunu?
Ha, ilginç ürün, evet. İşte Netflix'te film izliyorsun mesela, izleyeceksin. İşte Netflix'teki filmler var o karede. Kazıyorsun. İşte X film çıktı onu izleyelim gibi. Hani karar vermede de yardımcı oluyor. Bu inovasyondan bahsediyorum. Yani bir ürünü geliştirmek, bir ürünü olmayan bir şey geliştirmek, bu da çok parlak bir fikir bence. Şimdi bu tarz işler Türkiye'de tutuyorsa Amerika'da, Avrupa'da, farklı ülkelerde de oluşturulabilecek enteresan fikirler olabilir. Yani her zaman şunu düşünmemek gerekiyor. Al sat, evet al sat mantıklı. Yani mantıksız demiyorum. Ve karlı da. Hızlı sonuçta para kazanılabilecek sektör ama bir şeyi sıfırdan ürettiğinde, o, o ürüne değer kattığında ve bu ürüne yatırım yapıp bir pazara sunduğun zaman onun karlılığı da yükseliyor.
Hmm.
Motivasyonu da dolayısıyla yüksek olmuş oluyor. E, kattığın değer, şimdi Türkiye'de üretiliyorsa hele, Türkiye'de üretim yapılıyorsa, Türkiye, Türk ekonomisine kattığı değer de e, aynı orantıda yüksek oluyor.
Hmm.
Yani benim önerim ilginç, değişik, e, inovasyon katacakları, yenilik katacakları ürünler üretmeleri insanların ya da mevcut ürünleri geliştirmeleri ve bunu yurt dışına Etsy üzerinden olur, Amazon olur, AliExpress olabilir. Bu pazarlarda satmalı, satmayı denemeleri. Ama bunu yaparken de dediğin gibi eğitim kısmı çok önemli. Doğru bilgilenmeli. Çünkü birçok kişi çıplak olarak atlıyor denize. Yüzme bilmiyor. Ya diyor nasıl olsa başkaları yüzüyor. Demek ki vardır bir hikmet, ben de atlayayım diyor. Ama yüzme öğrenmeden yüzülmez ki.
Doğru.
Bunu bilmiyor.
Çarçur edersin.
Sonra boğuluyor. Sen diyorsun mesela yeni gelen lojistik müşterileri sayesinde o çizelge yukarı doğru çıkıyor.
Tabii.
Demek ki <clears throat> şöyle bir şey var. Yeni gelenler sayesinde o denklemi koruyabiliyorsan demek ki eskilerden de bu işi bir daha yapmayanlar, vazgeçenler, birkaç kere kargo gönderip bir daha göndermeyen insanlar var.
Oluyor. Tabii.
Bunun en büyük sebebi de aynı yüzme örneğinde olduğu gibi yüzme bilmeden denize atlamalarıyla aynı orantı. Kaybediyorlar çünkü, boğuluyorlar.
Yani üç beş aylık bir plan yapıyor. O da üç beş ay sonra pes ediyor bir, bir çabuklar tabii.
Hı hı. Ya bu konuda işte insanları eğitmek, motive etmek, bilgilendirmek gerekiyor.
Tabii. Ürünün dışında da hani fırsatlar var dedim ya.
Hı hı hı.
Sen inspection'cı ol. Türkiye'den ürün satanlara bir şey koy logonu. Ben de Türkiye'den ürün satanların mallarını kontrol eden bir yer, yer yapıyorum da.
Hı hı.
Aç evinin yanında bir ufak bir garaj gibi yerde. Al oraya ürününü kontrol et, gönder. Çünkü Türkiye'den iki bin yirmi beş yılına kadar çok ciddi dropshipping yapılacak.
Hı hı.
Çünkü Türkiye yavaş yavaş Çin'in Çin'e doğru, yani Çin'in alternatifi bu bölgede alternatifi olmaya doğru ilerliyor. Geçenlerde İsrail'li bir firmayla toplantı yaptık. Ee, biz Türkiye'ye Çin alternatifi olarak bakıyoruz diyorlar. Ve Türkiye'den hiç gelmemiş, daha önce adını sadını duymadığımız lojistik firmaları Türkiye'ye gelmeye başlıyor. Buralara girmeye başlıyorlar. Aklıma başka, hani bu e-ticaretin ürün üretmek ya da alıp satmak dışında başka nerelerinde fırsat olabilir? İşte freelance olarak e, buradan ürün alanlara ne satabilirsiniz, e, ne yapabilirsiniz şeklinde sürekli bir arayış içerisine girilebilir. Kariyer değiştirilebilir. Data hizmeti verebilirsiniz. Ürün araştırma hizmeti verebilirsiniz. Bütün bunları yapabilirsiniz. Örnekleri var. Benim tavsiyem o.
Yani kutu üretimi, private label, ambalaj, ambalaj üretimi, e, malların stoklanması, e, inspection, Çin'de yapılan ürün incelemeden bahsediyorum.
Kutu. Evet. Evet. Lashing. Yani o, evet.
Kesinlikle.
Büyük ürünler için.
E, onların hepsi burada yok mesela. Olabilir bunlar. Yani var ama tabii dağınık bir çatı altında var.
Tabii.
Hepsi bir çatı altında belki toplanabilir.
Ya, ya da mesela freelance lojistik manager'lık yapabilirsiniz. Yazın mesela şeye.
Freelance hizmet verilen yerlere. Ne Upwork mu var mesela? Orada satılıyor mu böyle bir şey?
Upwork.
Yazın kendinize title yazın. Lojistik manager'ım ben yazın. Ve bir bakın bakalım ya. Altında doldurun, deyin ki ya ben Türkiye'den ürün bulursanız bunun size kapınıza kadar özenle gelmesini takip edeceğim. Hatta teslim edemezsem paramı vermeyin, şu kadar da şey ödeyin diye iddialı cümleler kurun. Bir bakın bakalım Upwork'te bunlar satılır mı edilir mi diye. Buna benzer girişimlerde bulunun. Artık dünya böyle küçüldü. Çok böyle bir yumak haline geldi. Dijital ürün satma konusu var örneğin. Tasarımcıysan, bir şeyler üretebiliyorsan, ürünün üzerine giydirilebilir şeyler üretebiliyorsan, dijital ürün de satabiliyorsun. Buralara bakılabileceğini düşünüyorum nacizane.
Bence de. Peki ilk defa izleyenler bunu merak ediyordur. İsa kimdir, Navlungo kimdir, ne iş yapar? Biraz bahseder misin? Hani bu işten Navlungo nasıl başladı, nasıl hayata geçti? Daha önce çektiğimiz videoyu izlemeyenler olabilir. Bu arada izlemek isterseniz yukarıya bir link yerleştiriyoruz. İlk videomuzu izleyebilirsiniz. Ama izlemeyenler için de bir anlatım yaparsan sevinirim.
Öncelikle telaffuzu bir öncekinde hızlı geçmişiz. Navlungo arkadaşlar. Ararsanız internette bir sürü yorum yazmışlar. Bu adam ne satıyor yazmışlar. Yorumlar da gerçekten ilginç yani. Bu adam yaparsa ben her şeyi yaparım falan yazmış birisi mesela. <laughs> Bu da güzel bir şey yani. <laughs> Bizi görüp cesaretlenmiş. <laughs> Ama tersten almış cesareti. Güzel yani, hoşuma gitti. Biz şunu yapıyoruz öncelikle. Türkiye'den dünyaya ürün satanların bu işi birkaç tıklamayla yapabilmesini sağlıyoruz. Onlara anlaştığımız lojistik firmalarını eşleştirip kredi kartıyla basitçe ödeyip gümrük belgelerini çok basit doldurup hatta Etsy'de, Amazon'da, AliExpress gibi yerlerde satıyorsa bunların hepsini tek ekranda görüp sipariş geldiğinde siparişlerini bize söylemelerine gerek kalmadan zaten bizim anlayacağımız bir sistem kurduk. Bu arkadaşların ürünlerini kapılarından alıyoruz ya da anlaşmalı kargolarımızda onlar bize gönderiyorlar. Dünyanın iki yüz otuz ülkesine bunların uygun lojistik firmalarıyla taşımasını sağlayıp buradan para kazanan bir yapı kurduk. Dijital bir e-ihracata odaklı dijital lojistik operatörüyüz. Yani e-ihracata odaklı dijital lojistik operatörüyüz. Bunun yanında eğer konteyner gibi büyük ihtiyaçları varsa da özel bir ekibimiz var. Keşke işler büyüse de konteynerla satsa herkes. Ki şahit oldum ben. Bir tane müşterimiz vardı abi. Bizzat şahitim. Ne sattığını söylemeyeyim. Hani e, ticari işi bizde önemli.
Hı hı.
E, bir bir satıyordu. Bir adet bir adet satıyordu. Bir gün beni aradı, dedi ki bir konteyner, ben artık konteynere başlıyorum dedi ve ciddi bir şekilde de konteyner çıkartmaya başladık. Ve bu müşterimiz daha önce ticari hayatı yok ve memuriyet hayatı var.
Hı.
Ya benim gördüğüm başarı hikayeleri gerçekten çok etkileyici. O yüzden de şey gibi e, algılanmasın. Hani bu network marketing gibi sen de yaparsın, hepimiz yaparız, hepimiz kralız <laughs> gibi de algılanmasın ama düzenli ve takipli bir şekilde bir adetten konteynere çıktığına bizzat ben şahit oldum yani. Biz Bu tür başarı hikayeleri için işte lojistik, supply chain, gümrük konularının çözüleceği yeriz. Navlungo'da bunu yapıyoruz. Benim hikayem de şu, bir önceki videoyu izlemenizi tavsiye ederim. Yani benim hikayem için değil de orada girişimcilik adına güzel şeyler anlattık. Yoksa ne yapsın millet benim hikayemi yani, öyle de bir durum var. Ben uzun süre beyaz yaka olarak çalıştım. Daha sonra iki üç arkadaşımla beraber istifa edip radikal bir karar, benim adıma radikal bir karar, arkadaşlarım adına da verip pandemide daha ortalık toz dumanken Navlungo'yu kurmuş olmamızla ilgili de bir hikayemiz var. Bunu anlattık sağ olsun. Tuğer bizi çağırdı. E, hikayemiz de bu. Navlungo da bu işi yapıyor. w w w nokta navlungo nokta com'a girerseniz de alabilirsiniz.
Abi, şimdi reklamlar.
Fazla reklam olduysa kesersiniz bunu.
<laughs> Yok, şaka yapıyorum, sorun yok. Ya şimdi o gün konuştuğumuzda ne dedik? Sermayesiz sıfırdan on milyon dolar değerlemeden bahsettik. on milyon, on milyon dolara ulaştı. Söyleyemiyorum bile. on milyon dolar. <laughs> E, çok güzel bir rakam. Peki şu an ne oldu? yirmi oldu mu? otuz oldu mu? Ne olduk? Değerlememiz ne oldu?
Abi yani şöyle sekiz ayda geldiğimiz noktada on beş on altı olduk.
sekiz ayda.
Bu arada bunu ben ben uydurmuyorum arkadaşlar. Yani birisi sana değer biçerse değerin ortaya çıkar. Sen senin kendine değer biçmen çok önemli değil.
Peki oradaki aradaki değeri kim biçti şimdi? beş, artı beş milyon dolar daha mesela değer kazanmış oldu şirket.
Tabii.
O beş milyon do- dolar değeri kim biçti şu an?
Kim biçti? Start, her şeyin bir alıcısı var. Startupların da alıcısı var.
Hmm.
İşte V C dediğimiz Venture Capitalist.
Hı hı.
Bu firmaların size bir değerlendirme metodolojisi var. Yani sen bir şirket kurdun diyelim. İşte para kazanıyor şirket. Operasyon yapıyor. Bunun geleceğine bakıyor. Ekibe bakıyor. Geçmişine bakıyor. Geldiği duruma bakıyor ve diyor ki sana şu değerleme üzerinden şu kadar para verebilirim diyor.
Hmm.
Biz aldığımız tekliflere istinaden söylüyorum. Yani bu onu on beşe çıkarttık. yüzde elli değerlememizi yüzde elli arttırdık.
on beş milyon dolar değere çıktı.
Sana geldiğimizde sekiz dokuz falandık. Onu ağzını düzledik on dedik ama e, bu bağlamda bakarsak e, iki katına çıkmış oluyoruz tabii.
on dedik. iki kat. sekiz ayda iki kat. O zaman seneye herhalde bir otuz milyon dolar değerlemeyle, belki daha fazla.
Hedefimiz o. Hedefimiz böyle sekiz on.
İnşallah.
Hatta bu bizim unicorn olmamız lazım. İşte Getir şu anda biliyorsunuz yani decacorn, decacorn oldu.
Hı hı.
E, çift unicorn. Yani unicorn ne demek? bir milyar dolar değerleme. Yani şirket satılsa bir milyar dolar anlamına geliyor.
Hı.
Biz de bugün satsak geldiğimiz değerleme o. Yani bu şu değil. Benim yani bankada on beş milyon dolarım ya da on milyon dolarım var anlamına gelmiyor.
Hı hı.
Potansiyeli yüksek, satılsa on on beş milyon dolar arasında satılabilecek bir yapı, bir dijital bir yapı kurmuş olmak anlamına geliyor.
Bu şirketin kredibilitesini de yükseltiyor mu?
E tabii. Sonuçta sen, ya ben gelsem sana ya Tuğer çok iyi işler yapıyorsun. Ben satarsan şirketini on beş on altı milyon dolar değerlemeden diye kağıt versem bununla e, herhangi bir e, bankada e, öz sermayen vesaire nakit akışlarında düzgünse ki zaten bunu veren adam, bu teklifi veren adam onlara bakarak veriyor.
Bakarak.
Kredibilitenin yükseliyor.
Bizim hani bu tarz işlere daha çok ihtiyacımız var e, Türkiye'de.
Hı hı.
Bunu bu arada bizim mesela Navlungo'nun rakipleri var. Kargo firmaları. E, bazı kargo firmaları yazılım da koymaya başladılar bünyelerine. Biz onlara örnek olduğumuzu düşünüyoruz şey olarak. Bu bağlamda ama işi e, venture capital seviyesine taşıyan ve globalleştiren yabancı yatırımcılardan bu tarz teklifleri alabilen noktada bir Türk girişimi olma bizi çok mutlu ediyor. Türk e-ticaretinin içerisinden çık- çıkıyor. Türkiye'deki e-ticaretçilerle büyüyor ve e-ticaret yapmıyor. İşin lojistiğine e, e, hakim. E, kendi mağazamız yok. Kendimiz bir şey satmıyoruz. Satmayı da bilmiyoruz. Ama sadece bu işin lojistiğine odaklanarak bu kadar büyünebiliyor. Ya, bunu niye anlatıyorum? Hani e, siz de başka bir dikeyi hedeflerseniz, hani bu işin başka bir çözümünü hedeflerseniz siz de hızlı büyürsünüz. O yüzden anlatıyorum.
Kesinlikle. Zaten seninle <clears throat> yapmış olduğumuz bu Tuger Lojistik, şimdi Navlungo'nun reklamını yapıyorsun, ben de Tuger Lojistik'in reklamını yapayım burada.
Rakip, rakip.
<laughs> Şimdi e, İsa kendi rakibini yarattı aslına bakarsanız. Şöyle, Tuger Lojistik diye bir şirket kurduk biz. E, hatta tuger lojistik nokta com. Bir de İsa ne yaptı? Altyapısını, Navlungo'nun altyapısını Tuger Lojistik'te aslında e, kullandırtırıyor. Bütün altyapıyı biz kullanıyoruz orada. E, işin enteresan tarafı ise şu, onun da mantığını soracağım şimdi kendisine. E, Tuger Lojistik Navlungo'dan yüzde beş daha ucuz fiyat veriyor.
Evet.
Yani bu baktığın zaman hani mantıksız gelebiliyor birçok insan. Diyor ki ya adam zaten Navlungo zaten para kazanıyor. Daha ucuzu bir fiyat verip kendi altyapısını başka bir firmaya niye kullandırtıyor diye bir soru işareti gelebilir. Ee, burada nasıl bir düşünce vardı?
Ya bir defa burada şu var. Şimdi Tuer Lojistik'i bilen birisi. Lojistik konusunda zaten çalışmış. sekiz on yıl lojistik sektöründe çalışmış. Biz ilk konuştuğumuzda zaten o dikkatimi çekmişti. Bizim Navlungo'da bir defa Tuer bir defa çok güvenilir bir birisi. Kendi çevresinde herkes ona güveniyor ve kötü bir markayla çalışmayacağını biliyorlar. Ve biz zaten kendisiyle tanışmadan önce de birçok lojistik işi yap- yapıyordu ekibi. Yani danış, danışanlarının lojistik işlerini de organize etmişlerdi. Biz geldik ona dedik ki yani bunu daha böyle sistematik bir hale getirelim. Yani bir anda bin kişinin satın alabileceği bir yapı haline getirelim dedik. Zaten kendisinin de ekibi var. Altyapısı vardı. Biz Navlungo'da o güne kadarki bütün o e, altyapıyı tuerlojistik nokta com üzerinden kendi kitlesine sattık. Marka değeri de çok güçlü olduğu için de bizim açımızdan bir alternatif satış kanalı haline geldi. Ama Tuer Lojistik'te kendi ofisinin altında bir ekibi var, bir, bir odası var. Tamamen oradan yönetiliyor. Biz de tamam okey Navlungo'dan daha ucuza satıyoruz ama en azından Tuer sayesinde e, müşteri sayımızı arttırıyoruz ve Amazon'da birçok kişiye yardımcı oluyoruz. Karşılığında da kendisi bizim müşterilerimize yardımcı oluyor. Amazon eğitimlerinden faydalan, faydalanıyorlar. Aramızda çok güzel bir işbirliği oldu. dokuzuncu ayına falan girdik herhalde. sekiz dokuz ay oldu.
Doğru, evet, sekiz dokuz ay. İlk video çektiğimiz dönemlerde işte başlamıştı yeni yeni.
Ama geçen bir şey yazmış. Nav- Navlungo'ya yaklaşmayın, Tuer Lojistik'ten şaşmayın yazmış.
<laughs> Tamam, videonun başlığı belli oldu.
Demiş ki yani
Navlungo'ya yaklaşmayın, <laughs> Tuger Lojistik'ten şaşmayın.
halbuki aynı ekip, <laughs> aynı şey.
Tuğer Lojistik'i çok övmüş, bizi karalamış. Aynı şirket şey yani aynı altyapı.
Ya sistem aynı sonuçta yani baktığın zaman.
Sistem aynı. Ee, mutlu olduk yani, orada da mutlu olduk. İşte bu da aslında bizlerin artık yeni markalar yaratabile, yaratabilmesi, o kabiliyete gelebilmesi ve bunu bu tarz şeyleri hep yabancılarda görürdük.
Kesinlikle.
Hani Wish alt markasını üretiyor, işte otomotiv firması alt markasını üretiyor. Biz niye üretmeyelim ki? Bu konuda özgüvenimiz oldukça yüksek yani.
Tabii ki.
Senin de e, vizyonunla beraber enteresan, ilginç bir proje oldu yani. Tuger Lojistik nokta com'la Navlungo'nun aslında hiçbir alakası yok. Ama tamamen o alttaki dijital altyapıyı kurduk biz. E, bir altı ay çalıştık beraber. E, kurduk. Şimdi de daha böyle sürpriz şeyler de çıkartabiliriz. Yakında onlar da gelebilir yani.
Evet, evet. <clears throat> Güzel. Yani Türk ekonomisine, Türk satıcısına, e-ticaret yapanlara hani katkı sağlayacak, onların faydasına olabilecek her şey zaten genellikle bu üçgende çıkıyor. Umarım daha iyi şeyler yaparız diye düşünüyorum.
Bu arada biz Tuğer'in fikir önerilerine yetişemiyoruz zaten. Onu söyleyeyim yani. Her şeyi yapmaya kalksak burada Navlungo'nun altyapısı da yetmez. Onu da söyleyeyim yani.
Yeter.
Fikir makinesi kendisi. Ee, o yüzden bazen de e, duymamazlıktan geliyoruz. Maillerine falan geç cevap veriyorum ben yani. <laughs>
<laughs> Sağ ol. Bunu da öğrendiğim için.
Kamuoyunun önünde açıkladım yani burada şey, şey olmasın şimdi. <laughs>
<laughs> Vallahi İsa çok keyif aldım. Ee, geldiğin için çok teşekkür ederim ben.
Her zamanki gibi biz de çok, ben de çok keyif aldım abi.
Ayağına sağlık, eline sağlık, ağzına sağlık diyeyim öyle. İnşallah bir sekiz ay sonra daha bir üçüncü videoyu çekeriz. O zaman da tabii bambaşka bir e, durumda çekeriz. El, elli, el, Tuğer, biz elli milyon dolarlık şirketiz.
Gelmem o zaman seni tanımam falan mı diyeceğim? <laughs> Ya da sen beni tanıma. <laughs> Eyvallah.
<laughs> Ya şey değil, sen her zaman dostumuzsun, arkadaşımızsın. Sürekli birlikteyiz inşallah.
Tabii tabii.
Ee, izleyenler de zaten senin nasıl bir kişilik olduğunu biliyorlar. Ee, zaten Navlungo artık bilinen, yani bu sektörün domin, e, domino taşı diyebilirim. Ee, en önemli şirketlerinden birisi ve tüm e-ticaret yapanların da ihtiyaç duyacağı bir şirket. Olmazsa olmaz. Yani sonuçta ben de mesela sürekli gönderi yaparken e, tercih ettiğim tek şirket Tuger Lojistik. <laughs> Navlungo değil. Yine ters yaptım.
Altta <laughs> bizi şey sansürleyin, orada şey yapın yani.
<laughs>
Evet.
Şaka yapıyorum. Sağ olun. Senin samimiyetin yeter. Ne demek. Ben herkese izlediği için teşekkür ediyorum. Yorumlarınızı da merak ediyorum. Yorumlar bölümüne yazarsanız çok sevinirim. Siz de İsa gibi buraya konuk olmak istiyorsanız mutlaka bir başarı hikayesi olması gerekmiyor. Başarısızlık hikayesi bile olabilir. Alttaki yorumlar bölümündeki bir formumuz var. O formu doldurarak bize gönderirseniz arkadaşlarımız değerlendirecektir. Herkese teşekkürler izlediği için. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.